Tabii siyasette doğru metot ile doğru aday belirleme noktası çok önemli. Ve bu noktada bazen bireylerin, örgütlerin, siyasi partilerin, herkesin fikri ayrı olabilir. Fakat Rize için benim düşündüğüm şudur. Rize benim çok önem verdiğim, Türkiye'nin çok önem verdiği bir vilayettir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın memleketidir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın memleketinde insanların bu kadar yoksullukla, yoklukla mücadele etmesi dünyaya da yakışmıyor, bize de yakışmıyor. Bakın, gelelim şimdi bunu yerel seçimlerle ilişkilendirmeye. Rize, Rize merkez. Canım yerim. Burası için söyleyeceğim şey şudur. Halka soracaksınız. Halk kimi istiyorsa adayınız o olacaktır. Bunu parti genel merkezimde de böyle söyledim. Sokakta da böyle söylüyorum. Sizlerle birlikte de böyle söylüyorum. Halk kimi istiyorsa Cumhuriyet Halk Partisi onu aday yapmak zorundadır. Yapmazsa kaybeden halk olur, Cumhuriyet Halk Partisi olur. Buna sebep olanlar da bunun hesabını verir. Şimdi bunun için belki gazeteci arkadaşlarım sorularla destekleyecekler. Ama sormadan evvel belki de merakları gidermek açısından ben söylemiş olayım. Burada il başkanlığımız ile benim görüşlerim arasında aday belirleme açısından bir farklılık var. O da şudur. İl başkanlığımız kendi araştırma metotları ile adaylarımızın belirlenmesinin yeterli olacağını düşünüyor. Ben de bunun yanı sıra il başkanlığımızın belirlediği ile sokağın önerdiği isimlerin ankete sokulmak suretiyle önde gelene davet edilme yoluyla adayın belirlenmesini doğru buluyorum. Şu anda Rize'nin bir Rize merkezinde, iki Ardeşen ilçesinde aday belirleme ile ilgili yöntemlerde uzlaşı içinde olmadığımız bir hal var. Bunu itiraf ediyorum. Ama bu hal buralarda seçim alınmayacak anlamı değildir. Seçimi almak için gösterilen bir ne diyelim müzakere metodudur. Umarım bunda da bir, bir iş şey sağlarız, bir görüş birliği sağlarız. Öyle olacağını ümit ediyorum. Ben genel merkezimize Rize ile ilgili, çalıştığım Trabzon ile ilgili, görevlendirildiğim Artvin ile ilgili, Kars ile ilgili ama hasreten tabii özellikle Rize ile ilgili seçimin nasıl kazanılacağı raporlarını verdim. Bu raporlar benim elimde duruyor.
Günü geldiğinde bu raporlar üzerinden eğer hareket edilmeden bir kazanım sağlayamamışsak bunu da o gün halkımızla paylaşırım. Ama şu an itibariyle daha süreç devam ediyor. Ben her şeyin Rize için çok iyi olacağı adaylar olacağına inanıyorum.
Rize merkezde Kenan Bıyık'ın aday olma şansı var mı?
Herkesin aday olma şansı vardır. Kenan Bey, Kenan Bıyık arkadaşımız konuşulan en iyi isimlerden bir tanesidir. Parti içinde de konuşuluyor, sokakta da konuşuluyor. Dolayısıyla ben Kenan Bıyık'ın da diğer söz edilen adaylar ile birlikte bir anket yoluyla Rizeli'ye sorularak kimin aday olmasını doğru buluyorsa onu aday olarak önermeyi e, hedef olarak belirledim. Parti yönetimlerine de bu şekilde taleplerde bulundum.
Sen sor bana.
Evet Sayın Vekilim, daha önce geldiğiniz zaman öyle bir aday olacak ki herkes isim üzerine mutabık olacak demiştiniz. Sizin e, belirleme yönteminiz ile bu sonuca ulaşabilecek miyiz?
Benim belirleme yöntemim olur ise iddia ediyorum alınabilecek en yüksek oyu, en yüksek belediye başkanlığı sayılarını yakalarız. Bunda iddialıyım. Çünkü söylediğim modelleme şu. Eğer bir şeyde halka rağmen, halkın karşı istediğine rağmen siz farklı bir aday seçeneği sunarsanız orada başarılı olamazsınız. Bu, bu, bu bölgeye ait bir şey değildir. Her yere ait bir şeydir. Cumhuriyet Halk Partisi bazı seçim çevrelerinde, yani kendi oyunun çok yüksek olduğu yerlerde parti üyelerinin tamamının katılımı ile yapılan ön seçim ile adaylarını belirlemiştir birçok yerde ve bu yöntem itiraz e, görmez. Hem katılımcılar açısından görmez hem de partililerimiz ya da vatandaşlar açısından görmez. Ama elbette ki sağ ve sol oyların eşit olduğu, hatta sağ oyların daha yüksek olduğu yerlerde seçmenin kendisine sorulur adayınız kim olsun diye. Seçmen kimi işaret ederse bunun da yolu, bilimsel yolu şudur, anketlerdir. Bu anketleri yaptırılarak anketler yoluyla kimin aday olmasını istiyorsa seçmen onu aday yapmayı sağlamak gerekir. Ben de bunun için, böyle olması için e, genel merkezimizde bu görüşlerimi aktarıyorum. Parti yöneticilerime de böyle olmasını söylüyorum. Dinleneceğimi de ümit ediyorum.
Ve C H P Rize İl Başkanlığı ile görüşlerinizi paylaşıyorsunuz.
Tabii ki paylaşıyorum. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün teşkilatlarıyla bu görüşlerimi paylaşıyorum. Her seçim bölgesinin kendine has özellikleri var. Fındıklı ilçesinde örneğin Direkt var olan belediye başkanımızı ilan etmemizin nedeni, var olan belediye başkanımız üzerinde yapılan memnuniyet anketinin oldukça yüksek çıkmasıdır. Dolayısıyla burada ikinci bir arayış yapmadık. Ama Pazar ilçemizde, pazarda hem toplumun hem tabanın bütün partilerin katılımı ile yapılan ön seçimde özellikle bir arkadaşımızın açık ara önde gelmesi nedeniyle tartışmasız bir biçimde artık aday olması gerektiğine karar verdik. Perşembe günü de muhtemelen parti meclisinde ilan edilecektir. Tartışmasız olan yerler böyle geçti gitti. Ve bu tartışmasız yerleri kazanacağımızı şimdiden söylüyorum zaten. Geriye kalan ilçelerimizle ilgili araştırmalar sürüyor. Ben henüz daha e, uzlaşı içinde olmadığımız yerleri yerlerin olduğunu da söyleyebilirim. Ama bir yol bulacağız. Bir yol bulacağız ve en iyi adayı belirleyeceğiz. Bulamamışsak da, en iyi yolu bulamamışsak da bunu da sonra ayrıntılarıyla anlatmaya devam edeceğim zaten.
Şimdi Sayın